Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Mehmet. Uzun bir süreden sonra gene sizlerleyim. Bugün sizlere çoğunuzun fark etmediği detayları göstereceğim. İlk detayımıza geçelim. Ve fark ettiyseniz bilgisayardan oynuyorum şu an. Bilgisayara geçtim, daha iyi videolar çekebilmek için. İlk detayımız için Bonnie'nin orijinal skinine geçiyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi Bonnie'nin bir dişi yok. Ve Clyde, arkasındaki topun adı Clyde. Bunu bilmeyenler vardır. Clyde'ın da burada altta 1, 2, 3, 4 tane dişi var. Ve Bonnie'nin bir dişi olmadığı için Bonnie Clyde'ın da bir dişine çarpmış. Yani bir dişi yok demiş. Buradan Bonnie'nin topunu kıskandığını çıkartabiliyoruz. Ve hadi diğer detayımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bu detayımızda ise buradan görevlere gidiyoruz. Ve 27. sezon, yani Siber Savaş sezonunda ta 3. sezondaki Star Park logosunu görebiliyoruz. Tam şurada. Şunu biraz bastırınca daha iyi görünüyor. İşte tam şurada Star Park'ın logosu var. Yani derseniz ki Star Park'ın logosu yıldız. Onu da bir sonraki videoda gösteririm artık. Hadi diğer detayımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bu detayımızda ise Jessie'ye gelmemiz gerekecek. Çoğu kişi Jessie ile Pam'in anne kız olduğunu biliyordur. Zaten burada da görünüyor, bir gün annesi Pam'e kendi ayakları üzerinde durabildiğini gösterecek. Pam'e gelince ne yazık ki bu yüzden kızı Jessie'ye zaman ayıramıyor diyor. Ve şöyle bir şey de var. Bakın burada Jessie'nin kolundaki bilekliğe iyi bakın. Şimdi buradan başka bir karakter olan Nani'ye giriyoruz. Ve gördüğünüz gibi o bilekliğin aynısı. Hiçbir fark yok. Sadece altından ona bir tane kalpli bir şey bağlamış. Bu da Nani'yi Jessie'nin yaptığı anlamına geliyor. Şimdi diğer detaya geçmeden önce, bu arada ben bunun yerini gördüm. Paslanmış böyle. Onu da fark ettim. Hadi diğer detayımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki detayımız için ise gene Nani'ye geliyoruz. Nani'ye girdikten sonra pasta eline bakıyoruz. Bakın burada yağ lekelerini görebiliyorsunuz. Buradan Bull'a geliyoruz. Bull'da da Bull'un tişörtünde yağ lekelerini görebiliyorsunuz. İşte buradan da Jessie Nani yaparken Bull'dan yardım aldığını çıkartabiliyoruz. Hadi hiç vakit kaybetmeden diğer detayımıza geçelim. Bakın Ayna var. Evet arkadaşlar, bu detayımız için ise gene Nani'ye geliyoruz. Bugün Nani üzerinden gittik. Nani'den çok detay var. Nani'nin bu şeyini, buradaki şeyi, siyah şeyi ağzı sanabilirsiniz ama ağzı değil orası. Orası onun mikrofonu. Ve buradan Jesse'yi kaydediyor. Ve bildiğiniz gibi Nani normal aslında bir kamera ve Jessie'yi kaydediyor. Sesini kaydedebilmek için de burada mikrofonu var. Ve arkasına geldiğimizde Nani'nin burada priz yeri olduğunu görebiliyoruz. Ve bu da Nani'nin eskiden kamera olduğu zamanlarda her zaman elektrik gerektirdiğini gösteriyor. Ama Jessie onu ayaklandırdıktan sonra hiçbir şekilde elektriğe ihtiyacı kalmamış ve kendi ayakları üzerinde durabiliyor. Ve hadi diğer detayımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bu detayımız için ise yeni gelecek karakterimiz olan Berry'e geliyoruz. Hemen aşağı inelim.
Sweet and sour candy is my power.
Berry'i çok kişi bir tek boynuzlu at sanabilir. Yani tek boynuzlu at olmayı bırakıp kendisi at bile değil. Burası dondurma. Ve burada gördüğünüz gibi bir insan kolu var. İşte buradan istersen burada inanmayanlar da olabilir. Ama şurada gördüğünüz gibi fermuarı da var yani. Şurada dikiş izleri var yani. Bu Berry'nin aslında bir tek boynuzlu at değil de bir insan olduğunu kanıtlıyor. Hemen diğer detayımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bu detayımız için ise savaşçılar kısmından Mandy'ye giriyoruz. Mandy'ye girdiğimizde
One taste is all it takes.
animasyonda şuradan Piper'ın mermisinin geldiğini görebilirsiniz. Ben burayı yavaşlatarak koyarım. İşte ondan sonra buradan Piper'a gelebiliyoruz. Piper'a geliyoruz. Piper'da en başta animasyonda en başta buraya nişan alıyor.
This ain't my first rodeo.
Sıkıyor mu hiçbirimiz bilmiyoruz ama bu Piper'la Mandy'nin eskiden çok büyük düşman olduğunu açıklıyor bize. Ve burada da zaten görüyorsunuz, geçmişiyle ilgili soru sorulmasından hiç hoşlanmıyor diyor. Yani geçmişte Mandy ile çok büyük savaşlar yapmış. Bu için şey yapmak istemiyor. Geçmişiyle ilgili konuşmak istemiyor.
Give me some sugar.
Bak burada bakın. Bakın. Bak gördüğünüz gibi işte neyse, hiç vakit kaybetmeden diğer detayımıza geçelim. Evet arkadaşlar, son detayımız bu, bizim son detayımız olacak. Son detayımız için ise buradan Hank'a geliyoruz.
Full speed, all directions!
Hank'ın çok büyük olduğunu görebilir, çok büyük olduğunu zannedebilirsiniz. Ama aslında Hank çok küçük bir insan. Oyuncağına bindiği için, oyuncağı bu kadar büyük olduğu için çok büyük gibi görünüyor. Neden oyuncağı diyor dediğimi sorarsanız burada gördüğünüz gibi kurma kolu var. Bunu çok eskiden kurmalı oyuncaklarla oynayanlar bilir benim gibi. Bunu böyle çeviriyorsunuz. Ondan sonra bırakıyorsunuz, kendi kendine gidiyor. Ve bu da çok şey olmasın. Hemen size göstereyim detaylı olarak.
Hey, who ordered the shrimp?
Buradan gördüğünüz gibi bakın. Dururken dönüyor, yani kuruluyor, kuruyor kendini. Hareket ederken hızlanıyor. Yani bak gördüğünüz gibi hareket ederken hızlanıyor. Yani bu da Hank'ın aslında çok küçük oyuncağı sayesinde büyük görünüyordu açıklıyor. Ve videoyu kapatmadan bir detay daha göstermek istiyorum. Hank'ın ultisi gördüğünüz gibi böyle yuvarlak görünüyor. Ama şuralara atmıyor. Üstüne bir de gördüğünüz gibi ne kadar küçük ama uzun atıyor ve şuralara atmıyor işte.
Attack formation, Oscar Papa!
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, ilk izleyen olmak istiyorsanız da bildirimleri açmayı unutmayınız. Hedefim 100 abone olmak. 100 abone olunca yüzümü göstereceğim. Bay bay.